Aşığım senin şu gözlerine Tavlıyorsun beni sözlerine Ayrılırsak bana özledim de Özledim de bana özledim de Neredesin şu an hiç bilmiyorum Hep Sezen Aksu'yu dinliyorum Eski günleri özlüyorum seni çok özlüyorum Fazla mı iyiydi aşkımız Birbirimizi bulduk şanslıyız Sonra ne oldu diye bize sorsalar Göte geldi hepimiz şaşkınız Her şeyi boş ver Instagram'ı boş ver Fotoları boş ver Her şeyi boş ver ba Bana sarışın kızlar el yapar Ben beğenirsem ona gel yaparım bir locada yer yapar Ama ben gelirsem onu hep kaparım Hani çağırdın kızlar neredeler Osman Biz Beşiktaş'ta onlarca cadde bostan Ara kızı telefonu ver bana Osman Hadi gelip arabama binsin kızlar Arabada bluetooth'um yok ama kızlar Arabanın kusuruna bakmayın kızlar Tabaklar sıra sıra çekiliyor kızlar En güzel aşklar arabada başlar Söyler şarkımı en güzel kızlar Ah şu sarışın kızlar Görürüm kalbim sızlar Bodrum'da yepyeni aşklar Aşığım senin şu gözlerine Tavlıyorsun beni sözlerinle Ayrılırsak bana özledim de Özledim de bana özledim de Neredesin şu an hiç bilmiyorum Hep Sezen dinliyorum Eski günleri özlüyorum Seni çok özlüyorum